Kadınlarda bu oluyor. Hemen evleniriz ya yirmili yaşlarda, yirmi ile otuzlu yaşlarda. Babam beni sevse başka adama vermez. Babam bana sahip çıksa benim başka adamla evlenmemi adam adam görüyoruz orada. Baba adam, koca adam. Adam adama veriyor. Yani babam bana bakamıyor, beni bir başka adama teslim ediyor. Ve güvenlik duvarlarımızı e, daha o çocuklu yaşlarda baba demek güç demek ya, babadan o gücü alamayınca da, kocadan da o gücü alamayınca da hiç bu konfor alanımızı bozmak istemiyoruz. Bilinçaltı ne yapıyor o zaman? Daha çok ortada olmak yerine, daha çok para kazanmak, daha çok değer görmek yerine daha çok olmak. O hazı, o başarı olgusunu, o olma olgusunu, kendini bilmek, yetenekleriyle bir olmak olgusu yerinde evde oturup kocamın karısı olurum. Kocam aldatsa da, çocuklarım üzse de burası güvenli deyip burada tutuyor. Hadi şimdi soruyorum hepinize. Kim olmak istemiyor?